Ramazan yaklaştıkça çarşı pazarda alışveriş telaşı başladı. Et fiyatlarının yüksekliği konuşulurken şap virüsü ortaya çıktı. Peki hayvanlarda görülen şap virüsü nedir? Yediğimiz etlerden bize bulaşır mı? Türkiye'nin farklı illerinde S A T iki tipi şap virüsü görülüyor. Tam da Ramazan öncesi halkta paniğe neden olan şap, Tarım ve Orman Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Bakanlık karantina tedbirleri alırken aşılama için de çalışmalara başladı. Şap hastalığı ülkeler arası canlı hayvan ve hayvansal ürün ticaretini olumsuz yönde etkiliyor, büyük ekonomik kayıplara neden oluyor. Şap aslında çift tırnaklı hayvanların akut ve çok bulaşıcı viral bir hastalığı. Peki hayvanların bu hastalığa yakalanıp yakalanmadığı ilk adımda nasıl anlaşılır? Hastalığın ilk evresinde hayvanlarda ateş görülüyor. İlk dönemde ateş kırk kırk bir dereceye kadar çıkıyor. Ancak bu kısa sürüyor. Ardından da ateşsiz dönem başlıyor. Virüsün en çok yayıldığı dokular özellikle ağız, ayak ve meme epiteli oluyor. Mukoza kırmızı ve sıcak olurken dil ve dudakların iç yüzeyinde yanak, diş etleri ve damakta veziküller görülüyor. Sonrası ise gerçekten ilginç. Ağızdaki veziküller iştahsızlığa neden oluyor. Sizi asıl şaşırtacak şey ise depresyon. Evet, yanlış duymadınız. Hayvanlar depresyona giriyor. Koyunlarda klinik belirtiler hafif seyrederken virüs miktarına bağlı olarak hastalığın inkübasyon süresi iki ile on dört gün arasında değişiyor. Koyunlarda belirtiler sığırdakine benzer fakat hafif seyreder ve bazen varlığı bile anlaşılamaz. Ağızdaki lezyonlar küçük ve çabuk kaybolan niteliktedir. Çoğu zaman ayaklar daha duyarlıdır. Topallık klinik belirtilerin başında gelir. Peki bu hastalık insana geçer mi?
Evet, Et bir Başkanı Ahmet Yücesan e, bizlerle birlikte bizlerin sorularını cevaplayacak, izleyicilerimizin e, akıllarındaki soruları cevaplayacak. Öncelikle teşekkür ediyorum kabul ettiğiniz için Ahmet Bey. E, şu an
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
çok teşekkür ediyorum. E, şu anda gündemimizde aslında bir konu var, şap virüsü. E, bununla ilgili tabii çok fazla açıklama yapıldı. Aşıya e, karşılık bir, e, virüse karşılık bir aşı da bulunduğu söylendi. İlk olarak şap virüsü nedir diye başlamak istiyorum ben.
Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda, bazı yaban hayvanlarında da etken, yani patojen olan bir virüs grubu. Bu e, tabii daha sonra e, insanlığımız e, pandemiden bu çok şeyi de öğrenmiş oldu. Oluşturuyor zaman içerisinde, geçen zaman içerisinde ortama bağlı, yaşadığı yere bağlı farklı serotipleri oluşuyor. Bu e, grubun da, yani bu ilk bin dokuz yüz on dokuzuncu yüzyılda o meydana çıkan bu virüsün de daha sonra yıllar içerisinde farklı bölgelerde, Asya, Avrupa gibi bölgelerde farklı serotipleri oluşmuş ve bugüne kadar yedi tane ana serotipi ve bunun da her birinin üçer beşer tane de alt grubu şeklinde bir e, yayılım e, sağlamış. Bunun tabii her bir e, e, suşun, her bir e, serotipin kendine ait aşısı olması lazım. Şimdi burada yedi tür, e, işte A, O, e, S A T bir, S A T iki, S A T üç gibi e, türleri var. Bizim e, tabii bu dünyada bu geliştikten sonra, e, bu on dokuzuncu yüzyıldan sonra bütün e, bölgeler, şeylerde, bölgeler, kıtalarda bu e, şey enfekte edildi. Fakat Avrupa, Avustralya, Japonya gibi ülkeler e, burada e, aşıyla iyi bir eradikasyon sağladılar ve onlar da şu anda ki Dünya Sağlık Örgütü, Örgütü de Tarım Teşkilatı'nda da orası ari olarak görünüyor. Yani o bölgelerde hastalık yok görünüyor. Avrupa buna dahil. Sadece Asya ülkelerinde, Orta Doğu'da ve uzak bizim daha doğu ülkelerde çok büyük sıkıntılı ve Afrika'da büyük sıkıntılı. Bunun iki nedeni var. Bir tanesi zamanından beri yapılmamış etkin aşı çalışması yapılmadığı için, e, sağaltım yapılmadığı için, koruyucu hekimlik yapılmadığı için orada e, hastalıklar zaman zaman nüksediyor ve tehlike arz ediyor. Çünkü coğrafya da çok bunu kontrol etmeye müsait değil. Bir de
Türkiye peki bu e, ülkelerden biri mi?
evet, Türkiye bu ülkelerde maalesef bir tanesi sadece Türkiye'nin Trakya bölümü, yani Avrupa yakası hariç diğer bölgeler hem Dünya Sağlık Teşkilatı'nda hem Dünya Tarım Teşkilatı'nda enfekte olarak görülüyor. Hatta birçok e, ticarete konu ürünleri de biz buradan Avrupa Birliği ülkelerine gönderemiyoruz hayvansal ürünleri. Çünkü ülkemizde bulduğumuz yerde şap hastalığı olduğu için en büyük etki tarihte yazan bin dokuz yüz elli yedi yılında çok büyük bir e, ekonomik kayıplar söz konusu oldu bu hastalıkla alakalı bizim hayvancılıkta. Zaten e, Ankara'da kurulan e, Türkiye Şap Enstitüsü bu elli yedideki hastalıktan sonra elli sekiz yıllarında kurulmuş, elli dokuz yılında bildiğim kadarıyla faaliyete geçmiş ve artık kendi aşımızı kendimiz üretecek bir duruma gelmiştik o yıldan beri ve bütün suşlara karşı orada yapılan çalışmalarla aşılar, etkin aşılar üretiliyor ve ülkede de Tarım Bakanlığı'nın e, formatında da yılda en az bir kere olmak üzere bütün hayvanlar, kayıtlı hayvanlar, kayıtsız hayvanlar ya da e, bulunan hayvanlar, küçük baş, büyük hayvanlar, bütün hayvanlar e, aşılanma periyoduna sokulmuştur. Ama ne var tabii, yine şunu bilmemiz lazım. Biz şu anda e, bildiğimiz, yani bu coğrafyamızda hakim olan altı yedi suşun aşısı üretiliyor ve onlar yapılıyor.
Ee, Ahmet Bey, biraz önce ekonomiden bahsettiniz. bin dokuz yüz ellili yıllardaki bu durumun ekonomimizde yarattığı zorluklardan bahsettiniz. Tekrar yaşanır mı? Daha doğrusu vatandaşın cebini yakar mı?
Türkiye'de yapılan bu çalışma, yani iki gün önce hemen e, aşı üretimi başlanmış ve uygulama da yapılmış. Dolayısıyla bunun süreci bakanlığın çalışmasına göre bir ay içerisinde veya kırk beş gün içerisinde tamamlanacağı kanaatindeyiz. Dolayısıyla üretim açısından herhangi bir sakınca söz konusu değil. Diğer taraftan zaten bu hastalığın e, literatürlerde insanlara bulaştığına dair E, veyahut da bir e, olaylar e, aksedilmemiş. E, zoonoz oluyor, zoonoz olarak görülse bile hiçbir hastalık şu ana kadar hiçbir kayıtlarda insanlara bulaştığını göstermemiş. Dolayısıyla
Şap virüsü yani bu zamana kadar hiçbir insana bulaşmamış ve insana bir bulaşı yok mu şap virüsünün?
e, literatürde e, insana e, zoonoz olarak görülüyor. Ancak şu ana kadar pratikte dünyada ve ülkemizde hiçbir şekilde hiçbir insanda bir hastalık söz konusu yapmamıştır. Sadece iki tane örneği vardı geçmiş yıllarda. Onlar da basit grip ya da enfeksiyon şeklinde ilaç almadan doktora gitmeden hastalığı geçirdiği şekilde bilgi var. Onun dışında bu hastalığın herhangi bir şeyler için, insanlar için patojen bir viral enfeksiyon değil.
İthalat ve ihracatı yapılan hayvanlar zaten gerekli denetimlerden ve kontrollerden geçiyorlar.
Evet, doğru, doğru.
E, bu yüzden de bu konuda herhangi bir problem yok. Sadece hayvan pazarları kapandı.
Yok, yok.
Peki bu durum Kurban Bayramı'nı etkiler mi?
Evet, etkileme çünkü az önce ne dedik? Aşıdan sonra bağışıklık sistemi yirmi günde devreye giriyor. Dolayısıyla Türkiye'de e, bir ay bir ya da kırk beş gün içerisinde bütün hayvanları aşılandığında zaten bu hastalıktan korunmuş olacak. E, Kurban Bayramı'nın herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Anladım. Peki e, Ahmet Bey, son olarak insanların dikkat etmesi gereken konular nelerdir? E, çünkü enfekte olmuş olanlar var evet ama enfekte olmamış olanlar da var. Ya bu konuda nelere dikkat etme, etmeleri gerekiyor hayvancılıkla uğraşan kişilerin özellikle?
Evet, bunu belirtelim. E, iki gruba ayırdık. Bir üreten insanlar, bir de e, gıda olarak tüketen insanlar.
Hı hı.
Gıda olarak tüketen insanların hiçbir problemi yok. Sağlık açısından, halk sağlığı açısından, işte e, insanların almış olduğu gıdanın e, kalitesi açısından hiçbir sakınca yok. Ancak tabii ki üretimde çok dikkat edilmesi lazım. Karantina koşullarına uymak, aşılama programını yerine getirmek ve daha öncesinde de koruyucu tedbirler için çiftliklerde, ahırlarda fazla hayvan hareketlerinin önüne geçmek, her insanın e, işte çiftliğe, ahıra girip çıkmasının önüne geçmek, ahır giriş çıkışlarına çiftliklere e, dezenfektan, işte kireç gibi işte asidik solüsyonlar dökmek gibi, sağım malzemelerini ya da besin materyallerini daha dezenfekte, sürekli dezenfekte edip daha düzgün tutmak. Yani bunlar aslında genel hayvancılıkta yapılması gereken kuralların biraz daha bu dönemde ya da o bölgede biraz daha ihtimam gösterip bu hastalığı beraber e, sağaltmanın peşinde olmamız gerekiyor.
Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Et bir Başkanı Ahmet Yücesan e, bizlerle birlikteydi ve sorularımızı cevapladı.
Sağ olun.
E, hem kendi adıma hem de izleyicilerimiz adına teşekkür ediyorum. Umarım bu virüsü de bir an önce e, atlatırız daha büyük sonuçlar doğmadan.
İnşallah efendim, inşallah. Daha fazla krize Türkiye'nin tahammülü yok. Yeterince sıkıntı yaşıyor. İnşallah bu da başımıza bela olmaz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.